Selamünaleyküm arkadaşlar, biz geldik. Ne yapıyorsun? Konuş. Selam vermek ister misin?
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Arkadaşlar biz geldik. Bu benim arkadaşım Deli Mustafa. Hatta Çatlak Mustafa. Çocukluk bebelik arkadaşım. Ondan sonra Cim Market Ali'yi biliyorsunuz zaten. Bununla aynı ilköğretim okulunda okuyorduk. Ondan sonra ee, ortaokul, lise. Ben zaten terk ettim. Bu da salaktı biraz benim gibi.
Evet doğru diyor.
Ben zekiydim ama. Sen derse kafayı atsana.
Böyle güzel.
Aç la.
İyi öyle dersin, öyle dersin, öyle dersin.
Fazla tanımayalım.
Adam kel ama.
Bunları ben Ankara güçlü yaptıydım. Benim kardeşim Konya Sporlu.
Azıcık kay bakayım. Şimdi arkadaşlar bu da benim, bu da beni yaptı. Sen bunu yaptın, bu da beni yaptı. O zaman tabii iki bin yılında.
Bu da senin Ankara gücü maçlarında.
iki bin yılında
Bunun bir de abisi vardı Ömer işte.
Deli Ömer.
Deli.
iyi tanırım.
O da bu çatlak Mustafa koyduydum. Onu da Deli Ömer koyduydum.
Ankara Güçlü Hanzo'yu da unutmayalım yani.
Deli Ömer burada bir sene çalıştı.
Hanzo'yu da ben koyduydum.
Deli Ömer burada bir sene çalıştı biliyor musun?
Hanzo'ya da ben koyduydum.
Deli Ömer burada bir sene çalıştı bizim dükkanda.
Burada.
Evet.
Ee, ama neler yaşadık.
Aa. Dur ondan sonra neyse şey ben bunun abisiyle kavga ettiydim. Abisini ikinci kat mıydı? Üçüncü kat mıydı?
İkinci kattan attın okulda.
İkinci kattan attıydım. Delirdiydi. Arkadaşım da ama delirdiydim ben böyle.
Sınıftan attı.
Gözüm bir şey görmüyordu. Allah'tan götünün üstüne düştüydü değil mi?
Evet.
Hiçbir şey olmadı. Kalktı deliydi. Seni öldüreceğim diye on saniye içinde üçüncü kata koştu. Öyle deliydi.
Senin abin de deliydi.
O da deliydi. Akıllı yoktu ki.
Okulda koşu yapılırdı. Eli, elini cam, böyle camla kolunu keserdi. Hırs alayım diye koşardı. Birinci olurdu.
He la. Adam hırs alayım diye kolunu keser mi la?
Ya abi deliler.
Ya bunlar da deliydi. Bunlarla maça gittik. Milletle kavga ederdik. Bunlar da rahat durmazdı.
Samsun Spor otobüslerini taşlardık.
Çatlak. <laughs> O iyi sanırım.
Bu bu man, bu manyak beni tribüne götürdü. Anlattım ya geçen.
<laughs> Değil lan bu.
Manyak dedi ki Ali abi dedi şurada duralım dedi.
Çatlak lan bu.
Reis.
Seni bu, bu mu getirdi?
He bu manyak getirdi beni. Ondan sonra bağırdı bağırdı sesimiz kısıldı ikimiz. Bu bana diyor ki oğlum bağır diyor bağır. Lan oğlum ses gitti dedim. Bağır abi diyor. Dayağı yiyeceğiz diyor. Reis tokmağı bir fırlattı abi. Yanımızdaki bebeğe. Bu dedi ki Ali abi sana mı attılar dedi. Yanındaki çocuk yanındaki çocuğa geldi. Bu mu dediler bu dediler. Abi oradan bir girdiler bebeği tekmeye tekmeye şeye tribünden vur attılar.
Attılar.
Buna dedim ki ulan dedim senin dedim yapacağın işe bilmem ne yaparım. Şuradan uzaklaşalım şu kenara geçelim dedim. Biraz kenara geçelim dedim. Tam şeyden gece kondum tam göbeği var ya göbekten kenara geçtik bununla kaçtık.
Yeah.
Baktık dayak yiyeceğiz. Şey kardeş yok ama sesimiz kısıldı kardeş bağırdı.
Sen Trab Trabzon şeyine geleydin sana ellemezlerdi. Sen dur derlerdi. Ben yok muydum? Ben neredeydim lan? Sen hep benim yanımda dur.
Bilmiyorum ki sen yoktun o gün ya.
Vardım da başka bir yerdeyim.
Yok aşağıdaydılar bunlar.
La ben
Aşağıda.
Sol, sol aşağıdaydı.
bunlar ben götürdüm. Ben okulun tüm çirkin, pis, deli. Ondan sonra herkesi şey...
Hanzo Mehmet ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Geçen gördüm. Ha diyor sizden diyor Allah razı olsun diyor. Serkan'la senden diyor. Niye ne oldu dedim.
Niye?
Ben diyor Fenerbahçeliydim diyor. Beni diyor siz diyor Ankara güçlü yaptınız diyor.
Ne çocuktu, bebeydi o da.
Bunun için diyor gurur duyuyorum diyor. İyi ki diyor Ankara güçlüyüm diyor.
Allah Allah.
Hep o da şoförlük yapıyor şimdi. Kulakları çınlasın.
Ama buna diyormuş ki beni çıkartma, çağırma, reklam etme.
E, beni ekranlara çıkarma diyor. Kızım, kızım görüyor dedi. Ben de baktım böyle kızının fotoğrafını falan gördüm.
Ama adama kötü lakap koymuşsun la.
Çocuk, oğlum bu da kadın Anzo, bayan Anzo dedim. Ne olacak dedim.
La oğlum adama kötü lakap koy. Adama <laughs>
Kardeşimiz dedim.
Bayan Hanzo dedim, ne olacak?
Adama ne Ne biçim lakap koydular adama.
Kötü bir şey değil ki dedim.
<laughs>
Ula o da kıllı kıllıydı. Hanzo hu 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 diye bağırır.
Eyvallah bağırıyorlardı ya.
Hu diye yapardı.
Sarı lacivert burada Hanzo yazıyorduk, koyuyorduk.
Hu. Sen kimi gördün? Nerede? Güvenlikken mi?
Kimi? Bir tane çocuk geldi, güvenliyim. Neyse. Abi dedi ben dedi Ankara güçlüyüm dedi. Sen de dedi Konya sporluymuşsun dedi. Dedim ben Konya sporluyum da önceden dedim Ankara gücü tribününe takılıyordum ben. Abi dedi sen dedi kimi tanıyorsun dedi eskilerden dedi. Serkan abi var dedi. Tanıyor mu dedi. Tanımaz olur muyum dedim. O dedim benim sınıf arkadaşım dedim. Allah'ım abi ya dedi. O dedi manyağın biri dedi. Nereden tanıyorsun dedi deliyi dedi.
Allah Allah, manyak mı dedi?
Demek ki dedi sen de kırıksın abi dedi. Kafadan dedi. Delisin dedi.
Doğru değil mi? Çirkin pis dedin mi?
Doğru. Çirkin.
Çirkin pis dedin mi? La bu iyice çirkinleşmiş la.
Evet dedi. Sen, sen de iyice çirkinleşmişsin.
Bu seni de geçmiş lan. Bana bak, bu seni de geçmiş lan.
Ee, ee.
<laughs>
Ne oldu gördün? <laughs> Nasıl ya? Kafayı arıyor. Rapor aldın mı?
Aldım lan tabi.
Rapor almış benim arkadaşım. Ben alamadım la. Ben alamadım la.
Bunlar aldı. Bunlar ailecek, siz de ailecek delisiniz.
Benim kafada var. Kalpte stent var. Gözde, gözde glokom var. Göz tansiyonu var. Hipertansiyon var. Kolesterol var. Şeker. Şeyde hamatom var götte.
Şimdi siz de ailecek de, delisiniz ya.
Bende de her şey var. Kafa kırık.
Bunların aile de deli.
Ee ailece.
Bunlar da deli.
Bunlar da bunun, bunun anasıyla babası da deli.
Bunun amcası da deli biliyor musun abi?
Bunun bunun baba bunun babasının dükkana giderdik. Bu babasından, değil mi?
Destici. Destici.
Evet penteresine.
Babasından deplasmana gitmek için şey şeydi babası.
Var alırdım ya. Destici.
Genel evin karşısında desteciydi.
Biliyorum destici. Ben çok iyi tanırım.
Babası destilere parmak atardı. Baban genel eve de gidip pa parmak atıyor. Git anana söyle aralarını boz derdim. Paralar sana kalır oğlum derdim. Ne, annesi de neler yapardık.
Doğru.
Annesi de Allah razı olsun bize patates, ekmek, her şeyi yaptı.
Hala yapar, hala yapar.
Abi canım biz de o Serkan'ın annesi de bize yapardı.
Ben giderim hala yapar.
Yumurta kırardık durmadan.
Bize Allah razı olsun. Annesi bizi pek severdi.
İyidir annesi. Benim, benim annem lan annesi.
Aman kavga etmeyin, aman maça gitmeyin derdi.
Bu da
Ankara güçler pis oğlum yapmayın. Biz daha pislik halbuki.
sana bir şey anlatayım mı?
Ne?
Benim kuşlar var, kümes var. Al, al, bir, bir şey anlatacağım.
Kuş anlatma.
Bir dakika anlatayım.
Ankara gücü maç anlatır.
Tamam onu anlatacağım. Ben Alanya'ya tatile gittim. Sene iki bin bir. Dedim ki Mustafa dedim Ayvalı'dan Keçiören'e.
Kuşlara bunu bırak.
Bunu al anahtarları kümesin anahtarları sen kuşları yemle dedim. Bu yavrunun kuşları bir kalmış, kuşların hepsi çatta inmiyorlar. Hep çatta dizilmiş. Hep oyunlu kuşlar inmiyor. Bu bizim birader demiş ki, yok hiç. Bizim birader ne demiş biliyor musun?
Tabii.
Atilla demiş, bana demiş adam battaniye getsene.
Yapma.
Ne yapacaksın lan battaniye? Ben burada yatacağım demiş. Ali abi demiş, o yer demiş amına kuşlar inmedi. <laughs> Barta yatacakmış Barta.
Bu yatar.
Battaniyeyle manyak. Manyağı hele bak lan.
Yatar lan bunlar.
Bizim bir...
Ömer'le sen bunu ne sanıyorsun lan?
Biz sadık insanız abi.
Bizim
Kuşları bırakır mıyız?
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
bizim paramız yoktu. İşte ben şey yapardım. Okul çantasını geç. Bunların da yoktu amına koyayım. Bunlar da şeydi. Ee, okulda işte şişeleri çalardım ben. Simit satardım okulun önünde. Bunlar da şey yapardım. Ömer sen şu sınıflara git. Herkesten o zaman bir lira, bir lira bir liraya en kötü para toplardık.
Bir deli paraydı.
Tüm tüm okuldan amına koyayım. Okulun hepsini paraya bağladıydık. Özellikle şey fakir ve garibanlara dokunmuyorduk. Dolmuşçu bebelerine, değil mi?
Kuyumcu çocukları.
Bu Yasingil'e.
Ee.
Ondan sonra Davut Mavut vardı ya.
Deli Davut.
He Deli Davut. Onlar da çok zengindi ya.
Ne lan evet.
O, o amına koyayım. O on lira on lira.
Necdet vardı abisi.
O on lira on lira verirdi la. Kaç yılı la daha doksan, doksan üçler falan değil mi? Ucuz daha. O zamanlar on.
Korumalık yapardık herkese, simit ayran yerdik.
Ondan sonra şey yapardık. Gariplere dağıtırdık, zenginlerden alırdık. Tamam. Zenginlerden ne var ne yok alırdık. Okuldaki fakirlere verirdik. Ankara gücünü tutun. Pislik yapın. Akıllı olmayın. Okum, okumayın değil mi?
Misyon yapın.
Evet.
Akıl verirdik. Bu da tam kırıktı la. Bunun dersleri benim bunun dersleri bütün kötüydü amına koyayım. Benim yanımda otururdu. Hep kötüydü.
Bunun değil mi?
Geri zekalı oğlum derdim. Ben hiç ders dinler miydim?
Hiç dinlemezdi.
Hiç dinleme. Kaç alırdım sınavlarda?
Sıfır.
Alıyordu ya, üç dört alıyordu.
Ne sıfırı la? Üç, dört çalıp bazen beş.
Sevdiği hocası vardı Nihat diye matematikçi.
E işte bak bunun bu sala ben kendi şeyimi doldururdum. Bir de bu salağın ders şeyini yapardım sınavda. Ben doldururdum. Ben bir şey boş verirdi defter.
Bundan mı kafa çalışmıyor?
Nihat'ı anlat biraz.
Nihat'ı ne anlatayım amına koyayım. Baktım liseye başladık bunlarla. Lise bir maçlara maçlara kaçıyoruz. Kalacağımız belli. Ben devamsızlıktan kaldım. Nihat bir yedi bir matematikçi. Eskişehir sporluyum dedi. Ben bağırdım. S S S Q Q Q S S G S G S bilmem. Onun devamı var.
He.
Bilenler bilir. Buna bir bağırıyordum. Nihat! Bütün sesimle.
Sınıfta değil mi?
Ne?
<laughs>
Bütün sesimle hocaya bağırıyordum. Nihat! Gel lan buraya.
Adam, adam seni dövmüyor muydu lan? O zaman dayak vardı, dövmüyor mu?
Ne? Yok la beni ne dövmesi?
Korkuyor muydun?
İkiliyordu abi adama. Bana kim bağırdı diyordu, dönüyordu. Ben bağırdım lan diyordu. Bilmiyor mu kimin bağırdığını diyordu. Geç yerine diyordu.
Allah Allah.
O da geçiyordu.
Hakiki manyakmışsın lan sen.
Biz Ankara güçlüyüz kardeş diyordu.
<laughs>
Çık dışarı diyordu. Seni yok yazmayacağım diyordu. Dışarıda kimse yok, kimle konuşacağım diyordu. Kendi kendime konuşmayayım diyordu.
İlla birisi lazım değil mi sana?
Hmm. Lan neyse. Adama yapmadığım kalmadı la.
Eski bir Broadway vardı, hatırlıyor musun?
Adam işte öğretmen benden kafayı yediydi. Psikolojisi bozulmuş. Arabayı yeni almıştı işte. Arabayı yeni aldı. Gitmiş dolmuşa binmiş. Dolmuşta da öğrenciler var. Dolmuşçuya şey demiş, parayı ödemiş. Allah senin belanı versin Serkan demiş. Dolmuşçu herkes bakıyormuş, bağırıyormuş. Bana kafayı yedirttin, araba olduğunu da unutturdun. Dolmuşa binip gidiyorum demiş.
Allah Allah.
Dolmuşçuya dur dur dur. Kaç kilometre geri yürümüş kendi.
Aşikar abi okuldan çıkıyordu dolmuşa, hocam arabanız var diyorduk. Geri gidiyordu, arabaya biniyordu.
Hep bu Serkan diyormuş. Ben demiş psikoloğa gideceğim. Bana kafayı yedirtti diyormuş.
Korkuyordu Serkan'dan abi, çok korkuyordu.
Bana kafayı yedirtti diyormuş.
Allah rahmet eylesin ya, ölmüş ya.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Allah rahmet eylesin. Kalp krizi.
Allah rahmet eylesin. Yok ya.
Evet, Nihat hocamızı kaybettik.
Gitmiş annem şeye gittiydi. Veliler ben öğret söylemedim. Veliler toplantısını öğrenmiş. Sen Serkan'ın babası mısın demiş. Ne diyorsun demiş, annesiyim ben demiş.
Annene. Annene değil mi?
Ya gözleri iyi görmüyordu.
<laughs>
Gözleri iyi görmüyordu.
Yok ya, gözlükleri vardı.
La bütün hocaları bunaltıyordum la. Yapma.
Muhittin vardı.
Kim?
Avarel.
Avarele de pislik. Herkes korkuyordu esas duruşta. Geç şöyle dur diyordu. Ben asker miyim ne duracağım diyordu.
Kafa tutuyordu.
Kocaman iki metre boyu vardı. Hep hocalara lakap taktıydık. Aver.
Işıklar gitti bir gün, tükürdü Muhittin'in yüzüne bu.
Kim?
Se.
<laughs> Hocanın değil mi?
Ne lan? <laughs>
Bana pislik yaptı, ben dinlemem. Çok dalmaya kalk. Puh dedim. Vuramam lan dedim.
Adam iki metre abi.
Ankara gücü sallamasını çektim sınıfta. Kendimi de keserim, herkesi de keserim dedim. O sınıfta la, derste derste.
Tabi. Sıranın altında de- defterliklerin orada sallaması vardı bunun.
<laughs>
Ankara gücü yazıyordu.
Sallamayla her yere Ankara gücü yazıyordum. Ondan sonra bir şey diyen olursa hocaların yanında sallıyordum. Sen git diyorlardı. Anneme babama şikayet ediyorlardı. Yapmadığım pislik kalmadı lan. Ama keşke yapmasaydım öğretmenlerime. Pişmanım. Pişmanım. Herkesi insan sanıp saçmaladım.
Azıcık gel.
Ne?
Azıcık gel, azıcık gel şöyle.
Ne?
Görünmüyor. Azıcık gel şu tarafa doğru gel.
Yanaş Serkan Baba.
Ben çok çirkinim ya, ekran bile bozuluyor. İşte böyle. Bu, bununla da yapmadığımız çılgınlıklar kalmadı la esasında. Sıraların altından geçiyordum ben, hatırladın mı?
Evet.
Hastalıkmış o meğersem la. Yandan geçmezdim sıranın altından. İşte bana biri emir veriyormuştu. Sen diyordun ya oğlum direklerin arasından niye geçiyorsun? Ne yapıyorsun sen diye. Hatırlıyor musun?
Çok oldu ya, seneler oldu.
Bir de şey duvarlara dokunuyormuşsun.
Duvarlara dokun. Onlar hala dokunuyor.
Namı diğer abi Deli Serkan bu.
Başka kim vardı la bizim sınıfta? Herkes bunlaydı ben sandım.
Kenan Şahin vardı.
Ki?
Kenan Şahin.
Kenan Şahin'e onu da delirttiydim. Bir gün ben bağırıyorum, tüm sınıf bağırıyor artık Nihat diye. Ya tüm sınıf öğrendiler.
Allah Allah. <laughs>
Kızlar, erkekler, herkes kuduruyor. Ders mersi işlenmiyordu ki. Var mıydı? Ders mersi işlenmez oldu sınıfta.
Kenan'ı dövdüydü aman ya.
Kenan Şahin bir bağırdı, Nihat dedi.
Allah Allah.
Gitti bunun kafasını duvarlara vuruyor.
Hırsını ondan aldı.
Duvara vuruyor.
Bu gitti.
O kadar da güçlüydü.
Ne yapıyorsun lan sen dedi hocaya. Bırak dedi çocuğu dedi.
Dur dur ama ondan önce ondan önce yerlere yattım. İki dakika dövdü. İki dakika dövdü bak. İki dakika. Ben gülmekten gel. Senin sesini tanıyorum oğlum diyor buna. Surat kıpkırmızı bunun. Bu böyle kaldı. <laughs> Ben gülmeyi bıraktım artık. Ne yapıyorsun? Anlat. Orada ne yaptım ben? Gittim hocaya.
Senin, senin sesini tanıyorum diyor. Gitti hocaya. Çekil lan dedi, bırak dedi çocuğu dedi. Zıpladı tokadı bir vurdu abi Nihat'a. Serkan dedi sen karışma dedi.
Eybes eybes. Vurmaları anlatma.
Sen ne dedi mevzu, mevzuda dahil değilsin dedi. Bırak dedi. Ben bağırdım dedi Nihat diye dedi. Yok dedi, ben dedi onun sesini tanıyorum dedi.
<laughs> Daha niye bağırdı diye bana çakmıyor.
Allah Allah. Sana vurmuyor.
Serkan'dan korkuyor. Çocuğun kafayı duvara vuruyor. Serkan aldı çocuğu elinde.
Herkes sus pus oldu amına. Kimse bağıramıyor. Gitti hoca yerine oturdu. Sınıf sakinleşti. Vuruyor, herkes korktu. Ben bir bağırdım. Nihat!
Arkasından.
<laughs>
<laughs> Ders bitti çıkın dedi.
Ders matematik konu işte bilmem böyle filan yazıyordu.
Değil mi?
Bu gidiyordu siliyordu. Ders Eskişehirspor konu Ankara gücü.
<laughs>
Vallahi. <laughs>
Şerefsizim bak.
Vallahi öyle yapıyordum. Bir gün ben işleyeceğim konuyu. Sen otur hocam diyordum. Deplasmanları anlatıyorduk bak.
Adam da iyi Eskişehirsporluydu ama.
Aynen. Ben diyordum bak, ben tribüncü adamım. Matematik, fizik, çakma, çökme, balma bilmem diyordum. Saplamayı bilirim diyordum.
İlerliyor.
Ne?
Kim aradı? Kim la bu deli? Bir sürü deli valla. Benden de delileri valla. Gece gündüz arıyorlar arkadaşlar.
Bu anlamıyor. Bu diyor ki nasıl alır? Arıyorlar oğlum işte.
Sana da açak şey.
Hayran sayfan oldu vallahi var ya Serkan.
Sana da Çatlak Mustafa diye açak.
Açak mı?
Yok abi.
Bunlar Konya, bu Konya Sporlu benim için Konya Sporları da aşağıdıydı o zaman.
Vallahi
Tabii canım.
Allah Allah.
<laughs> Kendi memleketine yaptı. Mustafa beni yalnız bırakma dedim.
Allah Allah.
Gidelim de kavga edek dedim.
Doğru diyor.
Bu da manyak.
Beni çok seviyordu hadi dedi. Madem öyle dedi. Konya'ya gidersin dedi sen Ankara güçleri taşlayacaksın söz mü dedi.
Benim de bununla dostluğum kaç sene oldu biliyor musun? yirmi iki sene oldu. Doğru mu?
Benim daha fazla.
Sen daha fazla oğlum, sen çocukluk. Ben yirmi yaşından sonra. Ben ben bunu tanıdığımda askerden yeni gelmiştim. O da askere gitmemişti.
Lan kimler vardı lan o Davutlar, Mavutlar.
Değil mi?
Bunlarla neler yaptık daha da anlatılmaz ya. Milletin camını penceresini kırardık. Halı saha vardı ya. Halı sahada neler yapardık.
Bunlar orada kalsa.
Halı sahanın camları kırardık.
Değil mi sizin, değil mi?
Sokakta mı kalacağız? Halı sahanın içinde kalak derdik.
Halı sahaydı sıcaktı.
Bunların kapının önünde alsa vardı. Orada oynadım lan çok.
Mehmet vardı değil mi? O ne yapıyor?
Ne yapsın iyi ya, çalışıyor.
Hangi Mehmet? Kuşçu Mehmet mi?
Selam söyle. Onu da göremiyorum.
Aleykümselam kel Mehmet'i diyor.
Gel Mehmet. Herkesin bunu, bunu çatlaktı, abisine deli diyordum. O abisi de tam deliydi lan.
Abisi tam şizofren oğlum.
Yuaa diye gülüyor.
He. <laughs> Aynı öyle gülüyor işte.
Yuaa.
Aynı öyle.
Şöyle yuaa.
Merak etme. Gelen sene burada bir sene çalıştı. Bir sene, bir sene.
Yürümesi, yürümesi, yürümesi de acayip, acayipti lan.
Şu sor. Bir sene çalıştı burada, bir sene bu dükkanda.
Namaza başladı, hoca oldu.
Allah Allah.
Tabii la.
Oğlum o sureleri de yanlış okur.
Akla düzgün okuyor.
O, oğlum biz Ankara güçlüyüz bestesini bağlamıyordu. Biz Ankara. Onu bağlamıyordu adam. Sureleri nasıl ezberleyecek?
O da tribüncü canım.
Ne?
O da tribüncü.
Akıllandın mı?
Evet.
Yemin et. O deli.
O morali bozuk. Ahmet Çalık vefat etti. Buradan da Ahmet Çalık'a tekrar Allah rahmet eylesin diyoruz.
Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. İyi bir futbolcuydu. Ankara'mızın çocuğuydu. Yapacak bir şey yok.
Ahmet Çalık da sağa sola iyi yardım yapıyormuş daha.
Evet.
Ümre şeye gitti, Ümre'ye gitti o.
Ne? Ümre'ye giden him değil de adam Ümre'ye giden düzgün olmuyor. Ümre'ye hacca gidiyorlar, indiriyorlar paraları.
Yok yani iyidir yani. Oy oğlum futbolcu ne indirecek parayı?
Ben duydum. Ankara'nın bebesi olduğunda şimdi bir sordurdum.
Ya futbolcu adam ne para indirecek abi en fazla?
Bizim şu aşağının bebesiydi. Hatta aşağıda sigara içmeyin demişler. Rahmetliye saldıracaklarmış da hayırdır sana lala diye. Ve öğrendim. Çocuk her yere para indiriyormuştu. Fakire, yoksula, garibe, öğrencilere, altyapıdaki çocuklara.
Allah rahmet eylesin.
Durum işte böyle. Bizim de yok mu başka, gelmiyor mu senin aklına?
Vallahi ne bileyim abi ya. Anı çok. Anıdan çok ne var?
Açsana bir kafanı, özledim la. Göreyim la.
Sonra açarım.
Sonra sonra.
Üşüyorum, üşüyorum.
Bu, bu bir kıza aşıktı.
Hadi aha anlat onu. Ben bilmiyorum.
Derya'ya aşıktı bu.
He Derya'yı biliyorum ha.
He, ne, nereden biliyorsun?
Ben biliyorum, o söylemişti.
Lise zamanı.
O sonradan söyledi bana.
Tabii tabii.
Derya'yı hatırlıyor musun?
Bilmiyorum ki, ölmüştür herhalde ya.
Ölmüş oğlum, en fazla kırk yaşındadır.
<laughs> Adamı öldürdü ya la.
Bu, bunlar aşık olurdu, ben hep saplar geçerdim. Tüm okula ben saplıyordum. Saplayıcı bendim. Hiç aşık olmazdım. Herkes beni severdi, sevimli çocuk diye. İşte şey vardı önümüzde. E, ilk önce Farabi Lisesi bizim önümüzdeydi. İlk ve ortaokula gidiyorduk biz arkadaşlar. Ben kızlara işte sarılırdım. Abla abla. Canım beni öp derlerdi. Ben öperdim.
Sonra utanır kaçardım. Niyeyse bilmiyorum vallahi hiç tam saplamacı değilmiştim demek. <laughs> Değilmiştim.
<laughs>
Utanır kaçardım. Gel canım gel ne olur gel derlerdi. Pek severlerdi.
Deli Hasan ne yapıyor la?
He? O çalışıyor, evlendi.
Deli Hasan? Ya Allah mesut etsin.
Konya'dan evlendi.
Valla.
Evet, o eniştemiz oğlum. Enişte de.
Enişte Hasan'ım.
Hasan'a selam olsun buradan.
Eniştem.
Hasan'a.
Açla bir saçını. Bunun da dişleri gitmiş.
Sonra açar.
Berkay'ınki gibi.
Ne?
Bakayım bir göster. Üstleri göster.
Yok şimdi gösterme.
Nasıl yaptı? Ne, ne oldu da dişler gitti?
Tütün abi tütün.
Tütün götü çöker mi?
La sigara sigarayla şey mi gider lan, diş mi gider? Manyak.
Sigarayla diş düşmez oğlum.
Bakmadık ki abi ya.
Sen içmiyordun içki miçki.
Yok bu içki içmez, madde kullanmaz. Bunlar imkansız.
İçkiyi bile içmiyordu bunlar.
İçmez abi.
Ben içerdim. Sınıfta bile içerdim.
Ben daha bunu içtiğini hiç görmedim.
Ben sınıfta bile içerdim. Buna sigara içmezdim. Tekel birası vardı o zamanlar.
Bu sigara...
Hoca sus ne olur derdi. Sen ne yaparsan yap. Ben tekel birası içerdim arkada.
Bu köpek gibi sigara içer.
Ben tekel birası içerdim arkada. Bardağa koyar koyar. Bu hiç ben içmem derdi. Sen iç derdi.
Çay olmadı mı abi?
İçmez bu.
Çay içelim ya.
Tamam orada oğlum gelmez.
Bu hiçbir şey içmezdi. Hatırlıyor musun?
Kardeş yeter bu kadar.
Kaç dakika oldu ki?
Doğru diyor.
Yeter yeter.
Yetmiyor la bu sefer de.
Yeter yeter. Ben böyle tuvalete gideceğim.
Reklam alamıyorum. Hiçbir şeye benzemiyor.
Ya ben...
Kamera arkasında anlatmak istiyorum da yaptığımız pislikleri.
<laughs>
Kamera arkasında anlatırız.
Niye önünde anlatmıyorsun?
Tuvaletim geldi.
<laughs>
Allah Allah.
Vallahi altıma işeyeceğim ya.
E git işe.
He la doğru diyor.
<laughs> Buna, buna şimdi yazarlar.
<laughs> Hele doğru diyorsun diyor. Hele doğru diyorsun diyor.
<laughs>
Git oğlum ne olacak? Sanki şey canlı yayın ya da önemli başbakan, cumhurbaşkanı ulusa şey veriyor amına koyayım sanki.
Ha.
Amerika Başbakanı George Bush'a.
Bakamıyor la Ali abi.
Ses verme.
Ondan sonra ben diyor şeyi bekliyorum.
Sen şimdi bir taraftan ye. Madem uzayacaksın işin.
Ne olduğu da belli değil. Arkadaşlar işte benim deli çatlak arkadaşlarımdandı. Anlatmıyor her şeyi.
Sıcak.
Beni tutuklarlar mutuklarlar diye korkuyor. Çok tutsak kalmış bu da.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Sen ne yapıyorsun la? Bir otur cim markette.
Ben sana çay koyacağım oğlum, çay. Bebe çay içecek.
İşte arkadaşlar durumlar böyle bilmiyorum. Geldik cim marketin oradayız.
O fiskiyi aç, fiskiyi.
Beraber yemek yiyecektik. Ben geç kaldım. Olmadı.
Biz yedik.
Durumlar böyle. Kaç dakika oldu? on yedi dakika. <coughs> Çatlak!
Hey!
Bir şey diyor mu?
Yo geliyor.
Adam tuvaletten ses veriyor la.
Ne yapıyorsun? Evlenmedin mi Çatlak? Merak ettim.
Yok abi ya nerede evlenecek?
Da oğlum Ankara üçlü olup evlenen var mı?
Kızlar mı evlenmiyor seninle?
Kızlar evlenmiyor.
Niye?
İşleri yok.
İnternette takılıyormuşsun, doğru mu?
Nerede?
İnternette.
Takılmaz olur muyuz? yedi yirmi dört seni izliyoruz.
Yemin et.
Vallahi.
Zaten beni Konya'nın manyakları izliyor. Sakarya Spor Tribü'nden birkaç deli var. Göztepe'den var. Karşıyaka'dan kardeşlerim var. Bursa Sporlu kardeşlerim.
İşte beni beni izleyenler hep çirkin, deli, pis. Hep benim gibi yani. Aklı başında adam. Beni izler mi Cim Market Ali?
Yok. İmkan yok.
Seninkiler aklı başında değil mi?
Oğlum benimkiler de seninkiler işte aynısı.
Yok değil. Sende ayrılar da var.
Var mı?
Yakup'ta ayrılar da var.
Var mı?
Var tabi la beni. La aklı başında adam izlerim beni. Eli yüzü temiz.
Sen şeker kullanıyor musun lan? Şeker.
Şeker kullanmıyorum abi.
Kullanma la şeker la. Ne olur la.
Ondan sonra arkadaşlar evlenemedin mi?
Evlenemedik abi, evlenemedik.
Allah sen biraz akıllanmışsın. Daha deliydin.
Ne yapalım abi ya? Hayat şartları deliliğe götürmüyor.
Allah Allah.
Bazı delileri seviyor, bazı delileri sevmiyor.
Ya.
Aç bir saçını la bakayım.
Hadi la ye sen bir taraftan.
Ananı sikeyim. Çocukluk, çocukluğumuz aklımıza geliyor. Harbi bunu şimdi akıl, okul önlüğüyle falan hatırlıyor.
Kaç tane? Kaç tane?
Bunların evlerinde yatardık, bu bizim evde.
Sana.
Onlar aklıma geliyor bu.
Bu bir gün gelmiş abi diyor ki Aliye teyze diyor deplasmana gideceğiz diyor. Ömer'le Mustafa'yı çağır diyor. Nereye gideceğiniz Serkan diyor. Van'a gideceğiz diyor. Oğlum diyor akıl yok mu sizde diyor.
<laughs> Bana bile gittik lan bunlarla.
Van'a. Van'a, Antep'e,
Elimizde darbuka davul, Van, Antep, Diyarbakır.
Diyarbakır'a.
Bebeğiz, paramız yok. Paramız yok, her yere gidiyorduk. Her yerden geri geliyorduk. Ama bize hep, arkadaşlar hep doğuda, doğuda gördüğümüz insanlığı, doğuda gördüğümüz insanlığı biz hiçbir yerde görmedik.
O zamanlar insanlık vardı, insanlık vardı o zamanlar.
Şanlıurfa, Van, Diyarbakır.
Diyarbakır, Van.